Kuşadası Sokak Festivali'nden herkese merhaba. Ben Ece. Bu sene ikincisini düzenlediğim Sokak Festivali'nde gastronomi ve eğlenceyi bir kez daha bir araya getiriyoruz. Önümüzdeki üç gün boyunca sokak performansları, konserler, usta şeflerin atölyeleri ve birbirinden lezzetli yöresel tatlar bizleri bekliyor olacak. Bu senenin teması dayanışma. Çünkü bu sene depremin yaşandığı on bir kentimizin yöresel tatlarını deneyeceğiz ve elde edilen gelir deprem bölgesine bağışlanacak. Birazdan festivalin başlangıcı olacak, rengarenk bir kortej başlayacak. Ardından sevilen müzik grubu KÖFN sahnede olacak. Ufak bir info vereyim. KÖFN'ün solisti Salman bir süre Kuşadası'nda yaşadığı için eminim ki bugün Kuşadası'nda sahnede olmak hem onları hem de bizleri çok heyecanlandıracak. Hadi başlayalım. Rengarenk bir kortejin sonuna geldik ve birazdan KÖFN sahnede olacak.
Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım.
Kuşadası Sokak Festivali'nin ikinci günündeyiz. Bugün lezzet dolu geçecek çünkü bugün lezzet turları var. Ama onun öncesinde usta şeflerden atölyelerimiz var. Bu atölyelerde deniz mahsulleri keşkeği var, Maraş ekşili çorba var, zeytinyağlı kalbura bastı var, var da var. Ama ben öncesinde gidip Ayhan Sicimoğlu'ndan zeytinyağının püf noktalarını dinlemek istiyorum.
Bir zeytinyağının, yani bu yakma işi asitle alakası değil. Asitin ne olduğunu ustalar anlatsınlar. Asit başka, polifenol başka. Burayı yakan ki yakması gerekiyor. Ne kadar yaktı o kadar iyi zeytinyağı.
Atölyelerimiz sona erdi. Sırada lezzet turu var. Biletlerimizi alıp lezzet duraklarımızı teker teker dolaşıp on bir ilimize ait yöresel tatları deneyeceğiz. Buradan elde edilen gelir de deprem bölgesine bağışlanacak. Biletlerimi aldım. İlk durağımızda Balıkçılar Meydanı'ndayız. Balıkçılar Meydanı'nda Elazığ'dan harput çorbası var. Soğuk bir çorba. Bence bayağı başarılı, denemelisiniz mutlaka. Şimdi lezzet rotalarının şöyle bir özelliği var. Her durakta kentin farklı bir noktasını gezmiş oluyorsunuz. Ayrıca sokak performanslarını da izlemiş oluyorsunuz. Yakında bir yerde şurada bir şeyler yapıyorlar galiba, onlara bakalım. Balıkçılar Meydanı'nda Elazığ'dan harput çorbamızı içtik. Şimdi ikinci noktamıza doğru gidiyoruz. Buradaydık. Buradan yavaşça yürüyüp ikinci noktaya gideceğiz. Merhaba. <laughs> Teşekkür ederim.
Afiyetler olsun. Afiyetler olsun efendim.
Hmm. Mücvere benziyor. Adıyaman'a gidiyoruz. Çiğ köfte yiyeceğiz. Çiğ köftenin hayranları sıraya girmiş. <laughs> Hmm. Harika. Osmaniye'den içli köfte yemeye gidiyoruz. Hmm. Hmm. Dördüncü durağı geride bıraktık. İçli köfte yedik. Beşinci durağa doğru geçiyoruz ve orada Hatay'dan kişir pilavı yiyoruz. Hmm. Kasım Yaman Arkeopark'a doğru gidiyoruz. Rotamız burası. Kızılcık şurubumuzu aldık. Mahlepli Diyarbakır çöreğimizi de aldık. Tadalım. Hmm. Soğuk soğuk çok iyi geldi şu an. Yedinci durağımızdayız. Malatya'dan kayısılı kavurma yiyeceğiz.
Adana'ya gidiyoruz. Fellah köfte yiyeceğiz. dokuzuncu duraktayız. Şanlıurfa'dan beli kırık kebabı yiyeceğiz. Ondan sonra artık tatlıya geçiyoruz. Hmm. Sıra Gaziantep'ten baklavada. Baklavamızı yedik. Son durağımızdayız. Kahramanmaraş'tan Maraş dondurması yiyeceğiz ama öncesinde biraz hand drum performansı izlemek istiyorum. Son lezzet durağımızdan Maraş dondurması. Hmm. Lezzet rotamız bitti, sokak performansları da bitti. Sahil boyunca yürüyoruz. Üç Tenor'ın konseri var.
Harika. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucuğum. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucuğum. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
Kuşadası Sokak Festivali'nin üçüncü günündeyiz. Bugün son gün ve Kaldığı yerden devam ediyor. Birazdan Hazaramani'den canerikli levrek buğulama ve baklalı, dereotlu pilav yiyeceğiz. Onun atölyesine katılacağız. Ardından da salyangoz atölyesi var.
Bu kışın yapmak istediğimizde ne yapalım? Tabii ki erik yok. E, bamya da yok. Bamya donuk kullanabiliriz. Erik yerine de koruk suyu. İnanılmaz yakışır ki birazdan koyacağız içine.
Bizim Giritlilerin salyangozda kullanmamız gereken olmazsa olmazımız defne yaprağıdır. Mutlaka salyangozumuzun içine defne yaprağı atıyoruz.
Zeynep Hanım çok keyifle anlattı. Ben de birazdan gidip bir kap alıp salyangozun tadına bakacağım. Salyangoz kuyruğu var şu an. Hmm. Kuşadası Sokak Festivalimizin sonuna geldik. beş tonluk aşuremiz de hazır. Herkes yerini aldı. Birazdan tadına bakacağız. Afiyet olsun.
Kuşadası Sokak Festivali'nin ikincisini alnımızın akıyla aşure ile beraber tamamlamış oluyoruz. Verdiğiniz destek için, bize duyduğunuz güven için çok çok teşekkür ediyorum.